Evet sayın seyirciler, bu arada İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan bir son dakika haberi aldık. Şöyle X hesabından bir paylaşımda bulundu Ali Yerlikaya ve 34 ilde düzenlenen narkogüç operasyonlarında zehir tacirleri ve bunların taşeronu olan sokak satıcısı toplam 190 şüpheli yakalandı. Evet, 190 şüpheli yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın X hesabından yaptığı paylaşım. Bakın 34 ilde narkogüç operasyonları. İçişleri Bakanlığı Emniyet Müdürlüğü'ne 2 hafta önce düzenlenen saldırıyı biliyorsunuz. Hemen ardından da bakın çok daha atak bir şekilde operasyonlar devam ediyor. 34 il Bursa, Malatya, İstanbul, Hatay, Kilis, Diyarbakır, Elazığ, Samsun, yani bütün Türkiye'ye yayılmış durumda. 190 şüpheli yakalandı. İl il aktarıyor İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya hangi nitelikte uyuşturucu maddeler ele geçirildi ve kimler, hangi zehir tacirleri yakalandı ve sonuçlarına ilişkin ayrıntıları görüyoruz.